Baklava denince aklımıza ne geliyor? Hani en kötü tatlılardan biri belki.
Şu şerbeti geliyor benim.
Şerbeti, şeker. Fakat şeker mi acaba? Şimdi biz buna bakmamız lazım.
Hamur mu? Evet. Ha.
Ne kadar kaliteli bir baklava? Aslında bizim baklavamız o kadar kötü değil.
E hadi yapalım.
İçinde bir sürü fıstık, ceviz varsa, hamuru azsa, şekeri gerçek şeker pancarıysa, glukoz şurubu değilse, tereyağı hakiki bir tereyağı veya bizim kullanacağımız gibi zeytinyağı, tahinse sıkıntı yok.
Ha. Tamam.
Bir de dozunu ayarlarsak Ebru'cum, yani problem değil.
E güzel. İyi hadi tamam.
Yani.
<laughs> Hadi bakalım.
Zeytinyağını koydum.
Tamam peki.
Bu arada burada şunu da söyleyelim mi?
Tahinini.
E, zeytinyağı tatlılarda kullan, kullanılmaz diyorlar ya, ben hususi o yüzden bu tarifi getirdim.
Evet. Ha.
E, kokmaz, hele bir de tahinle birleştirdiğinizde lütfen zeytinyağı tatlılarınızda da kullanın.
Hafif olur.
Çok hafif olur.
Peki.
Aynen öyle, rahatlıkla kullansınlar.
Tamamdır.
Şimdi zeytinyağını ve tahini koydum. İçine azıcık şeker ilave ediyorum.
Evet.
Bu aslında e, baklavanın ya da börek yaparken ille bir yufkalarımızı ıslatırız ya.
Evet.
Bu bizim ara zeminimiz ve aslında lezzet bombası bu.
Altın mıdır olayın? Tamam.
Şöyle serpiyorum.
Oh. Ay çok güzel.
Sonra şöyle güzelce her tarafına yediriyorum. Tabii bizim stüdyo ortamında baklavalarımız, baklava yufkalarımız hemen kuruyu veriyor tabii ışıktan.
Biraz kuruyor hemen ışıktan. Hı hı.
Şöyle yaydım.
Evet, baklavalar bu arada yapıldı.
Oluklu. Evet.
Detoks sularımız, çaylarımız, sizin için kavanozda salatalarımız, her şey başladı efendim. Kendimize iyi bakmak bizim için belki bundan sonra daha da büyük bir anlam olacak bu kelimenin anlamı. Evet.